Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir trafo 12 volt 10 amperlik bir led trafo veyahut da kamera kayıt trafosu. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Yani iç yapısını sizlere göstereceğim. İç yapısına geçmeden önce öncelikle trafomuzun üzerinde yazılan değerleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu trafoyu daha önce almıştım arkadaşlar. Uzun zamandır kamera kayıt sisteminde kullanıyordum. Gerçekten eski ürünler, yani kaliteli ürünler ile günümüzün ürünleri arasındaki farkı daha sonraki videoda birleştirip sizinle paylaşacağım. Yani piyasada ekmek su gibi satılan 30 amper 40 amper olduğunu iddia eden ama çöp malı ürünler ile daha önce, yani yaklaşık 2 yıl önce almış olduğum şu Power Supply arasındaki kullanılan ürünlerden tutun içindeki malzemelere kalitesine kadar tek tek sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar model numarası VPA 2030 diye yazılı. Kod numarası 0260, input 100 ile 120 Hz, 200 220 Hz tekrar. 12 volt 10 amper arkadaşlar. Yine Made in China her zamanki gibi. Vozolo diye bir etiket var üstünde arkadaşlar. Şimdi LED trafomuzun şu çıkışlarını da göstereyim sizlere iç yapısına ulaşmadan önce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada artı eksi, yani elektrik şebeke hattımızı buraya bağlıyoruz. Şu ikisi. Şurada da topraklama simgemiz mevcut. Topraklamayı bağlıyoruz. Ve burada da tabii ki artı eksilerimiz mevcut. Yani 4 adet toplamda bize çıkış vermekte arkadaşlar. Şu şekilde göstereceksem 2 adet artı 2 adet eksi. Şurada da gördüğünüz gibi ayar seçeneği var. Yani 12 voltu 13 volta kadar veyahut 10 volta kadar düşürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar LED trafomuzun vidalarını daha önce açmıştım. Kolaylık olsun diye. Bu arada bu LED trafosu 110 voltta 220 volt arası çalışıyor. Buraya etiket yapıştırılmış. Yani tabii ülkemizde 220 volt kullanıldığı için kesinlikle bu ayarı değiştirmeyin. Değiştirirseniz trafoya veda edersiniz. 220 volt şuradaki tuş arkadaşlar. 220 volt menüsünde olmak zorunda. 110 volta düşürürseniz 220 volt giriş olacağı için cihaz yanacaktır, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar LED trafomuzun içine ulaştığımız zaman 10 amperlik bir LED trafosunun iç yapısı arkadaşlar. Şurada adım adım gösterecek olursak burada güzel bir kaliteli yeni sistem sargı bir trafo kullanılmış arkadaşlar. Bu trafonun da gerçekten enerji kalitesi açısından çok önemlidir arkadaşlar. Yani daha önce paylaşmış olduğum videomda göreceksiniz. Bunun yanından bile geçmeyen bir trafo sistemi kullanılmış. İki adet şurada MOSFET tarzı bir doğrultucu kullanılmış ve 30 amper verdiğini iddia ediyordu. Oysa ki kesinlikle 30 amper olmadığını testlerde de sizlere gösterdim. Ama bu 10 amper demiş ve 10 amperin gerçekten hakkını vermiş. Üstündeki malzemelere baktığımız zaman şurada tekrar bir bakır bobin sargımız mevcut arkadaşlar. Şurada elektrik girişine bağlı bir sigortamız mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar burada elektrik doğrultucu küçük bir trafo kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi diyotlarımız söz konusu. 220 volt, 110. Tabi işimiz yok 110 voltta. 220 volt olmak zorunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuru kondansatör, normal kondansatörümüz. Şu şekil kondansatörlerin üzerindeki değeri de sizinle paylaşayım. Kaç uhuluk veyahut da voltluk kondansatör kullanılmış. 40 105C ısınma özelliğine sahip. Şuradan arkadaşlar 250 voltluk 100 ufluk bir kondansatör, yine aynı şekilde 250 volt 100 uf 2 adet yan yana kondansatör kullanılmış. Burada tekrar arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursam bir bakır sargılı küçük bir trafomuz söz konusu. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 adet MOSFET kullanılmış. Transistör veya MOSFET değişebilir tabii ki. Metalin altında olduğu için arkadaşlar üstündeki değerleri gösteremeyeceğim. Direnç konusundaki görüyorsunuz arkadaşlar, neredeyse dirençten geçilmiyor. 33 amper diye piyasada satılan çöp malı İsra LED trafosunun da içini göstermiştim. Tekrar bu videoyla birleştireceğim. İçinde neredeyse direnç kullanılmamıştı ama burada gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük kondansatörlerden tutun dirençlere kadar görüyorsunuz arkadaşlar doldurulmuş ve şurada bir entegre söz konusu. Tabii ki bu entegre çok önemli. Bu entegre diğer 33 amper <laughs> ürettiğini iddia eden İsra'da kesinlikle kullanılmamıştı. Transistörümüz söz konusu arkadaşlar. Şurada entegrenin üstündeki değerler okunuyor mu? Şöyle tozunu alayım. Sizinle paylaşayım. Entegremizin üstünde hatta ters duruyor arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Yine mi ters durdu acaba? TL 49 4CN diye yazılı arkadaşlar. 16 Go 7DN diye bir entegre kullanılmış burada. Şu şekil tekrar bakalım. Şurada kondansatör mü acaba? Bir bakalım sigortamızın yanında. 22 UFK UF arkadaşlar.
Kaç voltluk diye voltajını görmeye çalışıyorum. 250 volt, 310 volt, 250 volt, 22 uf galiba bu kondansatör arkadaşlar. Yani bayağı bir gerçekten malzeme kullanılmış bu trafoda, bu led trafosunda ve tabii ki 10 amperi verebilmek için böyle bir mekanizma şart arkadaşlar. Ama çöp malı merdiven altı üretim İsra diye satılan, sözde Slim LED diye satılan, sözde 33 amper ürettiğini iddia eden bizim avuç dolusu para vermiş olduğumuz trafomuzda maalesef bunların hiçbirisi yoktu. Bu da 16 voltluk 4 adet kondansatör kullanılmış arkadaşlar. Şöyle 1000 ufluk arkadaşlar. 16 volt 1000 ufluk 4 adet yan yana kullanılmış. Bayağı bir malzeme kullanılmış. Bu malzemeler gerekli mi? Tabii ki gerekli arkadaşlar. Çünkü sonuçta 220 voltu 12 volta dönüştürüp aynı zamanda 10 amper, yani şurada iddia edilen 10 amperi vermek için elbette ki bunların tamamı gerekli arkadaşlar. Yani şuradaki entegresinden tutun, şuradaki görmüş olduğunuz 3 adet, 2 tane küçük trafomuz, bir tane ana trafomuz ve bir tane bakır sargılı bobinimiz. Bunların tamamı gerekli ve tabii ki burada da görmüş olduğunuz gibi 3 adet MOSFET kullanılmış. MOSFET olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Tabii ki diyot da olma ihtimalleri var ama bence MOSFET bunlar. Diyotlar bu şekilde değil. Metal olmadığını düşünüyorum. Gerçi diyotlar zaten var. Diyot olmuş olsaydı bunlar kullanılmazdı. Bunlar MOSFET'tir büyük ihtimal arkadaşlar. 2 adet MOSFET'imiz tabii ki arkayla teması önlemek için plastik iletken kullanılmış. Alüminyum bir kasa, ince bir kasa ama sonuçta soğutma görevini görüyor. Fansız bir kasa. Şurada da arkadaşlar yine bir MOSFET olduğunu tahmin ettiğim bir ürün kullanılmış. Bu vidaları açamamamın sebebi arkadaşlar, şimdi termal macun falan kullanamayacağım. Bir de artı şöyle etiketin altında olduğu için vidanın ucu zor olacak. O yüzden dolayı açıp size gösteremiyorum. Ama ürün gerçekten uzun zamandır kullandığım, memnun olduğum ve içindeki kaliteyi yani paylaşmak istediğim bir led, daha doğrusu kamera kayıt trafosu için almıştım. Ama 10 amper diyelim, trafo diyelim biz bunu arkadaşlar. Çünkü kullanım alanları geniştir bunların. 12 volt, 10 amper.
Bu trafonun ağırlığı arkadaşlar, yani 10 amper için ağırlığı 300-400 gramın üstünde. Oysa ki merdiven altı üretim olan çöp malı İsra etiketiyle satılan, tabii ki arkadaşlar etiketi aldanmayın. Etiketi herkes merdiven altında yapıştırıyor. Yani günü kurtarmak için 2-3 parçayı bir araya getirip sözde 33 amper, 40 amper, 50 amper deyip piyasaya sunulan dandik ürünlere kıyasla, yani 4-5 adet 33 amper ürettiğini iddia eden led trafosunu bir araya getirip şunun ağırlığını elde edemezsiniz. Neden ağır arkadaşlar? Çünkü içinde kullanılan malzemenin kalitesinden tutun dış aksamına kadar, kullanılan alüminyumun kalitesine kadar bu led trafosu ağırdır. Tabii ki asıl ağır olan parçalarımız şu ikisi ve tabii ki sonrasında şu küçük parçalarımızın da ağırlığı söz konusu. Bundan dolayı kaliteden ödün verilmemiş, yani 10 amperi gönül rahatlığıyla ihtiyacınızı karşılar. En azından led trafosu almadan önce mutlaka iç yapısına dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki merdiven altı üretim olan farklı farklı isimlerle piyasaya sunulan 30, 40, 50, 60 amper ürettiğini iddia eden firmalara, satıcılara sakın kanmayın arkadaşlar. Yani şöyle kocaman malzemelerin kullanıldığı bir led trafosunda gördüğünüz gibi 10 amper üretebiliyor. Ama oysa ki içi bomboş olan led trafoları, yani elinize aldığınız zaman şu metalin ağırlığı kadar olmayan led trafoları maalesef avuç dolusu paralarla sizlere satılabiliyor. Ben de buna dahilim. Ben de o tuzağa düştüm ve 33 amper değil 5 amper bile üretemiyorlar. Ama maalesef amaçları cebimizdeki parayı tırtıklamak için etiketi kafalarına göre yapıştırabiliyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar tabii ki kontrol denetim olmayınca da vatandaş bu tür sahtekarlarla mağdur oluyor. Yani aldığınız zaman mutlaka ürünün iç yapısını, markasını, fiyatını araştırın arkadaşlar. Fiyatlar pahalı, tuzağa düşmeyin. Yani aldığınız zaman kaliteli ürün alın ve gerçekten ne aldığınızı bilin. Basit, işe yaramaz, sadece şişirilmiş ürün bilgileriyle aldanmayın, kanmayın. Ben bunu sizin bu tür tuzaklara düşmemeniz için, yani ben düştüğüm tuzağa sizin düşmemeniz için bu led trafonun iç yapısını sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.